Biz sonra ayın 19'unda şeye gideceğiz, Suruç'a. Sonra 200 gün geçti dedi, 20'ye ertelendi. Ayın 20'sinde Suruç'a gideceğiz. Orada kitap almışız, bilmem oyuncaktır, temizlik malzemesidir artık. Dedi resmi olarak gideceğiz, kaymakamlığa başvuracağız. Fotokopilerimizi vereceğiz. Oradan biz bir grup olarak Kobani'ye geçeceğiz. Orada 4 veya 5 gün içerisinde orada kalacağız. Otopsini bittikten sonra sabah saat 10.30 civarında cenazeyi aldık. Geldik, ikisi beraber defnettik. Zaten ikisi ilkokulda da beraberdiler. Ortada da beraber okudular. Lisede bir ayrıldılar. Ondan son sınıfta Murat tekrar onun yanına geldi. Son sınıfı da beraber tekrar okudular. İnan ki yani 24 saat fırsat buldukları da okuldan sonra da 24 saat beraberlerdi. Yani o Murat fırsat buldukça yani yatış zamanı hariç diğerleri devamlı beraber gidip geliyorlardı. Tatil olduğu zaman üniversitede bile o İstanbul'a gidiyordu ve hatta Murat İstanbul'dan onun yanına geliyordu. Yani demek ki kaderi böyleydi. İşte cenazede de iki tane beraber yan yana aynı mezara götürdük. Çok sakin, hem çocukluğundan beri büyük olduğuna göre yani hiç bir Allah'ın kulu burada ne köyde, zaten bazen köye gidip geliyorduk. Hem mahallede yani hiç bir Allah'ın kulu Emrullah iyi değil veya şu kötü bir yanı var herhangi bir şeyi. Kesinlikle çok sakin, insanları dinleyen. Yani inan ki şu anda misafire geldiği zaman 2 saat, 3 saat otursa sana ona herhangi bir soru sormadığın zaman ağzı açamıyordu, konuşamıyordu. Çok sakindi. Yanlış hiçbir şey yapamazdı hayatında. Hayırseverdi, fakir insanları severdi. Hatta bu bayramda annesine demiş ki hani kalktığı zaman dedi ben ilk önce fakir akrabalarımın fakir çocuklarına hediye mediye falan alacağım. Hediye de atacağım ben fakir çocuklara. Öyle hayırsever bir insandı. Yani pek nadir onun gibi öyle sakin, hayırsever insan bulamazsın yani onun seviyesinde.
Yine kızgın mısınız bu kadar çok acı yaşadı?
Yok yani niye kız zaten benim kızdığım şey bazılarının mesela yanlış soruları oldu. Bana deme diye onun işi ne vardı orada? Bana bu kelimeyi söyleyen ben daha fazla acıyorum. Yoksa yani insan yardımsever insan bir hayır şu anda dedim bir yardım olsa nerede bir sıkıntı olsa yani ben de giderim dedim.
Nerede fakir çocuklar varsa, sıkıntılı bir yer varsa, hatta Soma döneminde Murat tekrar Soma'ya gitti, bir hafta orada da kaldı. Yani nerede bir sıkıntı varsa çocuklar gidiyordu. Ben de kendim de geçen sene Şenyurt'a bayağı yardım malzemesi çektim.